Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen işte, hafta oranlar? Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz aa, araba alışverişi için geliyor buraya. Artış olarak bize gelmez o işler. Ne anlamadım ne olarak? Aa, araba alışverişi. Artış var mı? Diyorsun? Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çoğu ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gel ya soğuğu yiyen akşamları geçip gidiyene ver. Fiyatlar ne bileyim, Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok alan. Alan olmayacak fiyatlar. Peki, bunun sebebi ne? Bir artış olmaması. Sebebi olabilir. Doğu Karadeniz'de fındık olmaz da olmaz. Bunun sebebi bu. Belli belli, belirli bir iş. Abi benim bir kamyonetim ben yönetim var orada. 3 aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyar satıyor lan yok. Şu durumda para olmadığı için fındık olmadı mı para oldu mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. teşekkür ederim.